If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Erangel'da Luna Park atladık. Arkamdan gelen altı kişi var. Onları hemen indirmem lazım. Ama silah lazım ilk önce onun için. Hemen buradan bir Kar doksan sekiz. Çat bir. Ah, vuramadık. Silah yok. Hop hop hop. Bak kardeş. Ah be ah be. Sen bir git. Bir yelek alalım. Sen de git kanka. Sağdan geldi arkamdan. Şurada. Sen de git kanka. Yallah lobi. Ne oluyor lan? Kim atıyor onları? Nereden atıyorsunuz onları? Gördüm. Gördüm Jordan. Gördüm seni.
Sanki buradayım ben.
Gördüm seni, dur. Yanıma kadar gelmişsin lan. Dur, orada adam hala. Hemen dolanmam lazım arkadaşlar. Şu kit alıp. Şu kit alıp dolanmam lazım. Basayım şu kiti. Karı bile atmam lazım hatta. Oradan adamın dört yüz on altısını çekeceğim. dört yüz on altıyı çekelim hemen buradan. O mutant da varmış. dört yüz on altı hangisindeydi? Buradaydı galiba. Tamamdır. dört yüz on altı aldığımıza göre. Mermisi yok ama şimdilik iş görür. İdare ederim. İleri oynayacağım. Aldım. A K dört iki sprey yedi mi kardeş sen? Ha? Ha? Ben yiyeceğim şimdi galiba. Hadi kankam sen de lobiye. Fazla uzattınız be.
Evet arkadaşlar. Bak. Hadi bakayım. Hadi bakayım, arkadaşın var mı senin? Arkadaşın var mı? Var. Onu da gördük. Bu değil mi? Kim? Tepeden sprey yediğim kim? Tepeden o sprey atan kim? Gördüm. Hop bir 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 bir. Solum. O sana da oynayacağım. Ben seni gördüm bu arada da nereye kaçtın? Buraya mı girdin? Ha, buraya girmişsin. Sen neredesin? Şunu. Koşmayla yapılacak işler değil be. Gidin lobiye hadi. Ne uğraştırdınız? Koş koş koş, arkadan sıkıyorsun. Her şeyini yolda pa her şeyini yola atmış. Sürünürken. Şuna bakalım. Ah be, olmadı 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 olmadı. Şu bir. Araba yandı onların da. Gel. Gel. altı x takılı olmasaydı var ya, drive shot yapacak mı yapalım? Adam var. Ama adam bizim olduğumuzu biliyor mu? Tabii ki de biliyor. Gelirken gördü. Şimdi. Peki ya bizim bizim iyi oynadığımızı biliyor mu? Ondan habersiz galiba. Taha'nın bu yaptığı güzel oldu. Önümde adam. Ay ağzını kırayım. Ölüyorum. Ölüyorum.
Evet, insanları rakiplerimizi oyalıyorum. Onların yerlerini belli etmek için arabayla turluyorum. Ferhat Bey'in gibi sesli inşallah.
Hadi bakayım.
Güzel bir taktik
Harbi iyi taktikti ha.
arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz.
Çok iyiydi. Çok iyiydi, bunu beğendim. Bunu gerçekten beğendim. Taha.
Hı, Geliyorum geliyorum.
Can basacağım yine ya. Arkada geldi. Oha. Tek tek daha. Şu kiti de basayım da kitim kalmadı. İkimiz alalım. Kanka hep sıska. Hadi lobiye kankam. Evet, sağ, soldakini oynayacağım arkadaşlar. Tamam, benzini bitmiyordu ha. Bu da gitti arkadaşlar. Bir atış daha geldiydi şuradan. Oraya oynayalım hemen. Boost'umu basayım da yelek melek kalmamış. Adam şuradaymış daha deminden.
Şu an bu taktik çok iyi arkadaşlar.
Araç daha geldi.
Siz de bunu takım arkadaşınızla uygulayabilirsiniz.
Ne yapıyor?
Şu an hepsinin yerlerini öğreniyoruz.
Bir vurdum da olmadı be. Hiçbir yere gitmedi. Durun şuradan açılır. Araya komp alırsam şuradan. Yatarak kalsaydım çok iyi gidebilirdim. Adamın hiçbir şeyini koymamışım ki. Onlar da benim bir şeyimi koymamıştım, olsun. Hemen gidelim arkadaşlar. Seri bir şekilde şurada yelek var mı ki diyeceğim de. Şu adamda yelek var. Şu adamda bir yelek varsa çok iyi olur. Uzun var, yelek yok, tamam.
Get in the car.
<laughs> Çok arabaya binmenin sonucu. <laughs> Şaka. <laughs> Taha ya. Gel. Adamlar burada. Gel yürük. Bir gitti. Oğlum ben katil ayıyım ha. Hatırlatayım. Bak. Hadi kardeşim. Katil ayıyım oğlum ben. Katil katil. Lobiye. Bir arabaçta. Arabaç. Onu da oynayacağız arkadaşlar. Canımı fulleyim de.
Toplanın.
Evet arkadaşlar. Adam burada. Bak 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 bak. Ses dışı oynuyorsun ha. Bak buradayım burada. Allah ne oldu lan? Öl artık. Öl artık. Öl artık. Öl.
Lan ne vuramadım adamı be. Birisi V S S attı. Bunun arkadaşı nerede? Orada bir yerde. Hop. Hop. Burada. Hop. Hop. Bam bam. Geldi kula. Çıkın. Allah. Vay. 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 Bomba atabilir.
Arkadaşlar öldüm. Ferhat'ı yalnız bıraktım. Da
Öl.
aksiyon sahnelerini aratmayan kareler görüyorsunuz. Ferhat Çelik kapıda.
Bak gel.
Çok heyecanlı, evet. Hadi be aslanım.
Al lobiye.
İşte bu be.
Lobiye.
Her yerinden öpüyorum Ferhat.
Lobiye. Bir kişi daha kaldı da o nerede?
yirmi leş oldu. yirmi leş oldu. Son adam.
<laughs> Uf, vallahi o adam sıkıntı işte. Biraz sıkıntı.
Kıyasıya mücadele izleyeceğiz şimdi.
Spikeriniz Taha. <laughs>
Bir mücadele. Gel lan diyor.
Oho.
Korkak diyor. Çık ortaya diyor. Ferhat Çelikkafa.
Harbi,
Kesinlikle bir pusuya yatmış bekliyordur arkadaşlar.
harbi bu adam nerede? Map'i taradım. Neredesin kardeşim? Yemin ediyorum yoksun ortalıkta. Neredesin? Neredesin? Bak kesin ne olacak biliyor musunuz? Anlatıyorum hikayeyi. Ben böyle gezerken, yerde yatarken veya başka bir yerde pusluyken beni vuracak ve ben öleceğim.
Kapını kapını bacanı kırarım. Neredesin? Kapıyı bacıyı kırdırtma lan bana. Neredesin? Ayıp, yemin ediyorum ayıp. Neredesin? Aha.
Oo, keskin nişancı bu.
Ba, göremedim ki. Kardeş kafama bir vurabiliyor mu? Beni bir vur. Beni bir vur, beni bir gaza getir. Bana bir vur, beni bir gaza getir ya. Beni bir vur gaza getir. Beni bir vur, beni vur. Beni bir vur gaza getir. Neredesin? Çikuleyn.
Alanda kalacaktır o kesin. İlla koşacaktır buraya doğru alandan.
Spikerimiz daha devam ediyor. Ah. Orada yatıyor bak bak bak.
O mecbur gelecek.
Yatmakla olmuyor bu işler.
İşte bu be.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.